Selamünaleyküm arkadaşlar. Önden yürü kardeşim sen. Abi şu geçtiğimiz yola bak. Eskiden koy şeyler olurdu biliyor musun? Allah şifası. Gel baba. Köpeğin kuyruk mu?
Bura bizim değil, bizim bahçe ta ileride abi.
Aman kardeşim.
Burayı bilmiyorum, köpek de var burada Allah'ım.
Köpek gir de bizi. Burası sizin değil şu.
Yok bura bizim değil, bizim daha ileride.
Oğlum milletin bahçesinden köpekten bizi mi ısıttıracaksın? Şurada bir şey yok biliyor musun? Tel yok tel. Lütfücan.
Boşuna şöyle var değil mi? Buradan başka gideceğimiz bir yol yok.
Abi tel yok amanım adam bahçesinden.
Yok abi var, aha buradan başka.
Var mı? Aman kurban olayım çıkar mı da köpek Lütfücan. Aşağılar bomboş Lütfü.
He? Yok abi gelmiyor.
Daha yürüyor mu?
Yok abi.
Bu baba ya anam.
Yok
Şu taraftan gidelim de abi. Çamur olduğu için bu yolu kullandık. Da iyi buralar çayırmış. Şu taraflar mı çamur?
Buranın öbür tarafı abi.
O zaman sel bu taraf ama bu taraftan da gitmiş kardeşim. Suyun çayır olduğundan şey yapmıyor.
Aynen.
Su buradan da gitmiş altı yaş.
Su yukarıdan gelmiş.
Oğlum daha biz çok yürüyecek Allah'ımla. Değil mi?
Az kaldı abi.
Ne az kalması lütfen. Yani şu taraftan geldiğimiz yola bakaraksak daha yürüyecek. Ver baba bana salmayı bana ver. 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 Ayağındaki ayakkabı ağır olduğundan benim de öyle. Şu an ayağım ağrıttı.
Şu buradan geçiyoruz abi. Ondan sonra bizim bak.
Nereden?
Yani şu buradan geçiyoruz bizim bak.
Burada değil mi daha senin bahçe? Bu orta yol muydu geldiğimiz yer?
Orta yol. Burayı geçmiyor.
Vallahi dereye düşerek de şurada dere.
Görüyor musun?
Su çoğalmış. Şurada ağaç var, dikkat et. Oğlum milletin köpeği, kedisi var. Kur'an çarpsın şuradan bir köpek atlar da. Ha şura orta yoldu değil mi?
Ha, şu yol baksana şuraya.
Abi acayip çamur ya. Gel.
Ha bak çamura bak.
Sen burada mı kaldın?
Buranın girişinde kaldım ben.
Arabayla buraya kadar geldik de çamur baksana nasıl geleceksin arabayla? Şurada kalırdık.
Şimdi sen bahçenin içini görsen daha iyi demek ki.
Bahçenin içi daha mı çamur?
Ya şu komple küçülmüş.
<coughs> Buradan sel gitmiş arkadaşlar. Sel gittiği için öbür tarafa dolandık. Kuşlar da zaten normalde Lütfücan bakıyordu da.
Ya şuraya gidelim.
Lütfücan'ım burada mı çamur? Lütfücan'ın babasının kuşları. Serdar abinin. Köpek aman köpeğe tut kardeşim.
Köpek yok abi. Köpeği koyurdum şuraya bağladım. Buranın girişini. Abi şuraya vuracağım ben.
Baba bu taraftan gel. Şuraya bırak kardeşim. Abi çamura bak, mırağa bak.
Kapıyı ben de açayım.
Aç. Serdar abinin kuşları. Baba sen şunu tut. Serdar abi Bodrum'da kendisi. Buraya da sel uğradığından nasip oldu bize. Allah. Kardeşim. Vallahi iyi çamur.
Bu bahçenin içine buraya.
Ayağıma bakabilirsin. Şöyle hele. Çıpıl çıpıl. O tarafa gitme, o tarafa gitme. Şu taraf batar. Gitme o taraflara. Ayağımızın izi hemen şey oldu biliyor musun?
Ha bak hele şuraya.
Anam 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 anam.
Ha şuraya geç abi. Evin içine attım kuşların hepsini.
Arkadaşlar suda kaldığından şuranın suyuna bak. Baba şuraya bir ışık tut hele. Buraya sel geldiğinden kümes karşıdaydı. Işık tutsana mı? Gözüküyor mu? Kümes karşıdaydı. Kuşlar içeri almış Lütfücan. Baban diyor tavuklar da mavuklar da. Abi şu ayaklarımıza bak. Tavuklar falan da ölmüştü hep. Lütfücan öldü mü tavuklarınız?
He. Oha.
Demek ki tavukların olduğu yerde daha mı çok birikti?
Bu bahçeye hiç girme imkanı yok abi.
Abi şuraya bak ya. Su her taraf. Şuraya hele. Çamur mırık. Şuralarda sen mi dolandın lan? Burası Serdar abinin bahçesi. Kuşu burada uçuruyordu. Anam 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 ne yap?
Kuşlara komple attım abi.
Ne diyorsun sen lan?
İçeride.
Abo, oh.
Ara ara bu.
Ara ara bul. Nasıl bulacak? Çok güzel bir soru. Ara ara bul. Vallahi. Çok güzel bir soru. Ara ara bul. Evet. Birçoğu burada kardeşim. Birçoğu burada. Hepsi burada hatta öyle söyleyeyim. Anam anam şu dumanı ben ekleyek ya.
Fareler zaten abi bura fare dolu.
Şuna bir bak ya. Allah kuşları kurtardığına dua et de. <coughs> Dostlar.
Aha yumurtlamışlar la.
Yazık ya hayvanlara hele.
Abi. Şu dumanlı benekli erkeğe bak. Sarı benekli kuşa bak. Bunlar hep bildiğimiz hayvanlar. Daha önce biz bu kuşlardan aldık. Bak şuraya bak, yazdık ya. Su, sel bastığından kuşları doldurup doldurup buraya atmış hep. Hiç sadece küçük yavrular mı ölmüş Lütfücan?
Aynen abi. Et yavruları ölmüş.
Et yavrular ölmüş sadece. Hep diğer kuşlar zaten bunları satmıyordu Serdar abi. Çok istedim. Çok istedim, vermiyordu. Abi şunlara bak, kara göklere, mara göklere. Bunlar herkes tek tek bilgisini alacağız. Allah nasip ederse inşallah.
Tamam.
Tamam Serdar abi.
Soner, özü gördüm kardeşim. Ha bak.
Gördüm.
Komple su bastı.
Gördüm, sıkıntı yok onda. Serdar abi. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Biz bu kuşları Serdar abi Bodrum'da kendisi. Oğlu burada Lütfücan on veriyor bize. Bura normalde kuşların kümesi değil. Kuşların kümesi dışarıda olduğundan özü su basmış. Bir de videonun tamamını izlerseniz zaten görürsünüz. Biz de uzak bir yerden geldik. Bu tarafa geçtik geldik. Çamurlu bir yerde yoksa araba maraba kalırdı. Abi ben sana tek tek sorayım. Bu duman şey biraz önce bahsettiğimiz kuş nerede abi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anaçlardan Sarı Benekli'nin eşi neydi abi?
Sarı benekli perçemli akkuyruk. Gök perçemli, açık gök perçemli erkek sarıya çalıyor.
Dur. Sarı Benekli'nin akkuyruksuz olanın eşi açık koktu, doğru mu?
Doğru, yok akkuyruk olanı sarı benekli perçemli akkuyruğun eşi gök orada, gök olan şey açık gök.
Dur abi bir dakika. Sarı benekli akkuyruğun doğru mu?
Doğrudur, doğrudur, açık gök.
Dur bir dakika abi, kuşları bulak.
Sana Soner, geçen sene de verip o uçurduğum kuşları ana baba bunlar kardeşim.
Ha. Dur. Dur bir dakika abi.
15 günde altından gelenler teke biner. 15 günde.
Bu açık koku buldum.
Altında.
Tamam, şimdi açık koku buldum abi ben.
Evet.
Abi, altından gelenleri bir daha söyle abi.
Altından gelenler zaten geçen sene de bunlardan sana çok verdim kardeşim. Sarı benekli perçemli akkuyruk kuş verir.
Doğru abi, biliyorum.
Bazen sarı benekli takka perçem akkuyruk verirler. 15 günde teke binerler. Uzun fişekli de veriyor. 1,5-2 direkli kuş da veriyor. Aşağılara gelirler. 20-25 tane yapan hayvanlar.
Tamam. Bunun eşi sarı benekli akkuyruk muydu?
Doğrudur, doğrudur. Onların bir de orada kızı var bak.
Dur abi bir dakika.
Sarı benekli perçemli.
Yavaş yavaş gidek. Tek tek gidek. Tek tek çünkü kuşları bulayım. Karışmasın kuşlar.
Anaç bir tane de sarı benekli perçemli var orada bak anaç dişi.
Akkuyruk mu?
Düz olması lazım. Sarı benekli bir dişi, anaç dişi olacak.
Abi onu sormuyorum. Bu açık kokun eşi ne?
Sarı benekli perçemli akkuyruk.
Sarı benekli perçemli akkuyruk. Biraz önce buradaydı Lütfücan. Nerede o kuş lan?
Evet, bol akkuyruk olacak. Bol 7-8 tane akkuyruk olması lazım.
Gövdesine bak gövdesine.
Dur abi.
Dolabın üstüne bak.
Dolap ne dolap baba, bir dur sen dur.
Sen sol tarafında.
Ha burada. Burada buldum. Buldum. Şurada durun kardeşim. Abi şu ak kuyruğu bol olan sarı benekli perçemli ak kuyruk da bunun eşi mi açık kokun?
Doğrudur, doğrudur kardeşim.
Bunların altından gelenler erken başlıyor, doğru mu? Şu uç aldığım daha önceki...
Aynen aynen. 15 gün demeden teke biner kardeşim ikisininki.
Abi sen yan videoyu dur, şöyle tutman lazımdı.
Ver şunu bana ver.
Şöyle mi tutuyorsun? Neyse.
Tamam.
Abi o ters mi çektim? Bir dakika dur hele. Dur bakayım. Dur abi dur. Şöyle mi çekiyor? Hep mi böyle çektin?
Yok daha yeni oldu, ben de onun için sildim kamerayı.
Heh. Dur abi bir dakika. Şöyle mi çekiyordun hep? Düz mü çek?
He.
Tamam neyse böyle çek devam et. Ya sıkıntı yok. Bunun eşi sarı benekli perçemli akkuyruk. Bunu attık abi.
Doğrudur.
Sarı beneklinin sarı benekli var bir de kızı mıydı bunun?
Doğrudur. Ana kızı var. Orada öteki sarı benekli perçemler de onların torunları kızı yine. Bak orada iki tane de çok güzel.
Tamam. Abi bunun eşi ne sarı beneklinin, perçemlinin?
Onun eşi boşta. Ona eşini öldürdüm ben. Eşi boşta şu anda kuş.
Bu kuş boşta, tamam bunu attık
Soner
He, boşta.
abi.
İki tane dişi
puslu tutuyor ya, duyamıyor ki.
Tamam önemli değil, sık dursun abi.
boşta orada. Boz.
Tamam.
Tamam abi. Öbür dumanlı beneklinin eşi neydi erkeğin düzün?
Allah Allah.
O aynı öyle bir dumanlı dişi olacak bıyıklı.
Vallahi ben
Düz mü benekli mi?
Toz abi.
Evet, buldum.
Başka dumanlı yok zaten. Ana iki tane dumanlı var orada. Başka yok.
Tamam biri şu dumanlı benekli erkek.
He, dişisi fındık bir dişi olacak böyle. Altından arada çikolata yavru verir. Perçemli çikolata yavru verir.
Dur şuraya bir tut bakayım. Fındık gibi şu dumanlı. Benekli. O da bu. Tamam dişisini de buldum abi dumanlı benekli.
Dişinin 1,5-2 direk fişekleri var kardeşim. Çok hareketli.
Dişi çok hareketli.
Evet.
Bunların altından yavru da tutmuş, doğru mu?
Tabii ki tabii ki orada bütün uçur. Bak bunların sana o baba erken geçen sene iki tane erkekli dişili kızını verdim sana.
Tamam reis.
Dumanlı perçemli iki tane. Uzun fişekli 40 metreleri götürüyor dedim hatırlarsan.
Tamam.
Ha, onları baba o. Anayı da sana verdim. Takka perçem bir dumanlı ver dedim. Ana da oydu.
Tamam. Tamam reis, tamam anladım. Şu gogak kuyruklar bir takım mı?
Onlar bir takım kardeşim. Erkeğe uzun fişekli.
Bu dişisi full ayna kuyruk, gogak kuyruk.
He, dişi de oyunulu. Evet. Erkeğe ben gözümle seyredip aldım kardeşim onu. Ta 2 senedir bende kuş.
2 senedir sende.
He, 30 metre fişekleri vardı.
Dur abi.
25-30 metre 10 tane yapıyor hayvan.
Erkek. Heh.
Aynen.
Ha şu satın aldığın kuşlar değil mi bunlar?
Evet sana dediğim kuşlar.
Tamam. Tamam abi bunların geldiği yeri de biliyorum. Abiler iyi para verip aldı bu kuşları da. Ben biliyorum bu kuşları. Ayağında boncuğu var. Erkeğe de full ayna kuyruk olan. Reis bunların altından yavru uçurdun mu?
Aha orada bak yavrunun bir tanesini ben uçurdum. Tek bir yavru aldım. Onu indiremedim. Geceye kaldı. İki yavru da orada dumanlı kuyrukla, kokak kuyruk var havaya verilecek.
Dumanlı ak kuyruk, gogak kuyruk. Dur bir dakika abi. Şu dumanlı ak kuyruk yavru. Alt salmaya geç. Dur yavrular şu bak. Dumanlı ak kuyruk yavru şu. Bir de gogak kuyruk yavru mu dedi? Baba koy koy.
Evet.
Koy. Kapat orayı. Gokak kuyruk yavru da burada. Ha bak. Bu da gokak kuyruk yavru. Tamam. Abi bu şuraya bir tut bakayım. Sarı perçemli ak kuyruk bir dişi var.
Ha, onun eşi karagök perçemli olacak. İkisi de yay gibi. İkisini de banko uçurucu varsa ver kardeşim.
Bunlar anaç değil mi?
İkisi de hazır o kuşun.
Hazır bunlar.
İkisi de anaç. Dişili erkekli bak onlar.
Abi dişisi bu sarı perçemli ak kuyruk. Erkeğin dişisi ne yapıyor abi?
Ha, yay gibi o, yay gibi. Öteki de karagök perçemli bir erkek olacak.
Tamam onu da buldum.
Ha, ikisi de ya ikisi de hazır. Şu an erkeğe uçursun hemen antrenman versin 20 tane aşağı yapmaz. İki direkt fişeği var.
Maşallah abi erkeğin de kanatları bu kadar. Erkeği de burada.
İkisine de yol verdim. Geldi zaten görmüşsündür kardeşim.
Tamam gördüm abi. Bir dakika bakayım şimdi burada. Boz dişi var.
Boz dişiyi banko kime verirsen ver Kırıkkale'de. Hepsine kefilim.
Kaç tane yapıyor boz dişi?
Boz dişin 8-10 tane seferi var ama çok uzun fişek çıkardı. Bozu ben yakaladıydım kardeşim ben. Benim yalanım dolan kendi kuşum değil.
He. Veriyor.
Yabiklerin içinde geldi 3 yaşında kuş.
Maşallah. Bunun eşi var mı? Eşe taktı mıydın?
Eş orada onun yavruları var. Bir boz yavru olacak orada.
Tam bunun eşi neydi ana babası?
O da boşta. Onun eşi gitti.
Kaybettim gitti.
O da boşta. Dedim ya 2 tane dişi boşta orada.
Tamam bu dumanlı kırganat akkuyruk yavru neyin yavrusu? Dumanların mı?
Evet.
Aynen öyle. Son parti onlar işte orada görmüşsündür.
Tamam gördüm. Bir tane bu var. Bunun eşi yuva kardeşine götüreceğim.
Aynı olacak.
Aynı dumanlı mı?
He, aklı.
Kırkanat.
Hı hı.
O kanka uçurucu varsa o dumanlı kırkanat yavruyu Allah'ını seven bir uçurup da bir bakın.
Yok onda yoktu.
Dumanlı benekli mi yavru? Şu mu?
He, o aynen.
Teki düz dumanlı, teki kırkanat olması lazım yavru.
Tamam abi biri dumanlı kırkanat akkuyruk perçemli, biri dumanlı benekli. Tamam.
Doğrudur.
Tamam reis. Abi anaç başka. Anaç başka şu. Bunlar hep gok yavrular mı bunların hepsi? Şu gok dişi. Bu gok dişi ne abi? Gok benekli perçe, gok benekli perçemli dişi, basık perçemli.
Bak öteki. Ona eşi bir de Lütücan onun bir de dumanlı mıydı onun eşi oğlum?
He.
Bunun eşi hangisi?
Onların baba şeylerin yavrular onlar. Sarı benekli perçe, sarı benekli perçe bak buyrukla.
Bu yavru mu?
Yavru.
O ilk karım yavru. Onlar anaç olmak üzereydi zaten Soner.
Tamam. Aşağı atla bunu da yavruların oraya. Bunları çavaya kaldırdın mı Lütfücan sen?
Yok abi.
Soner bizim orada uçan kuşumuz yok. 2 sene 3 senedir hiç uçan bir tane kuş yok orada bizim.
Tamam reis. Şunu şöyle atalım. Bu sarılar neyin yavrusu? Sarı benekli.
Sarı benekli perçemle kuyrukların yavrular onlar bak.
Tamam aşağı yavrularım, bu yavrular bura mı? Hı. Çek yavru kaldı zaten, bunlar yavrularım. At abi.
Çekil. Dumanlı yavru. Al baba. Boz yavru. Ne? Anam anam sarı benek yavrulara bak maşallah. Abo. Kaç oldu ora? Baba kanadını sıkıştıracak.
Lütfücan kangal köpeği orada mıydı oğlum?
Bastırmıyorum ya. He?
Kangal orada mıydı?
Diğer başta oraya bağladım.
Ona bir çuval da ekmek dök o önüne doğru. Onu bir söyle götürecek misin sen?
Abi köpeğe şu an götüremem de yarın bir gün bakalım Lütfücan izinli olduğunda.
Tamam tamam al götür kardeş, kapına bağla da. Ama geçici olarak.
Tamam. Bura kaç tane?
10 tane var.
En kötü 2 sene durur sende kardeşim.
10 tane. Şura.
Çünkü o benim emektarım ya.
13 olması lazım.
Çekil. Bak da sayak da onu. Baba şuraya tutsana şuraya. Şuraya tut da sayak baba. 2 4 6 8 10 11 3 3 6 9 10 11 12 13 13 10 da bura mı?
4, 6, 8.
23 tane. 23 tane doğru mu Serdar abi?
Doğrudur kardeşim, doğru.
Tamam abi çıkart.
Ölen olmadıysa 23 tane. Ufak öteki yavrular hep suyun içinde kalmış, hepsi ölmüş.
Et yavrular mı?
He, yumruktan büyük ikinci karım yavrularım vardı. Hepsi ölmüş aşağıdakilerin.
Şuna bak ya. Çıkart baba.
Tavuklarım ölmüş.
Serdar abi.
Efendim kardeşim.
Ha, aldığımız kuşların garantisi var, doğru mu?
Tabii ki kardeşim, tabii ki.
Allah razı olsun. Abiler yayın elimizdeydi, kapandı da videoyu bunu da birleştiririm, sıkıntı yok. Burası hala yağmur yağıyor. İyi sel gitmiş buradan. Serdar abi teşekkür ederim, emeklerine sağlık. Abiler
Hayrını gör kardeşim, benim hayrını gör.
Allah razı olsun. Bu kümese buraya su basmayaydı biz bu gene kuşları gene alamazdık.
Onlar vermem, benim emektarım, ben de aynı kuşçuyum kardeşim. Koyacak yerim yok ha, kendin gör bana.
Aynen abi, perişan hayvanlar yani şu sunun içinde yazık.
Paraya bak kardeşim.
Abiler cümleten hayırlı akşamlar. Bunlar pazartesi günü yayınımıza çıkacak. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Vallahi videoyu geri başlattım. Çamurlu çaylaklı yolu görün diye geldiğimiz diyor. Geri yağmur yağmaya başlamış. Lütfü sen önden git. Abi o ayaklar nasıl doldu çamurun. Üstüm başımız mahvoldu.
Ben bu yağmurda bu suda buraya geldim abi şu yolda.
Şu yoldan mı geldin? Kardeşim iyi gelmişsin vallahi. Abi şuraya çamur, zırık çamur. Baba sen gel. Bu taraftan git. Lütfücan önden mi geçsin? Kar mı yağıyor, karlı karışık mı yağıyor?
Yağmur, yağmur.
Ya şurası dere.
Devam etse hiçbir şey olmaz. Salma değerde dengeyi şaşırtırsam öldü boylar.
Aman. Eline bir değnek alaydın Lütfücan, köpekler vallahi önümüze geçerdi. Şunu al. Şu değneği eline al la. Abi gece gece. Baba yavaş. Köpek önümüze geçerdi.
Sanmıyorum da ya.
Yavaş. Baba yavaş.
Ya biliyorum ya.
Ne yapmıyorsun? Lütfücan ne yapmıyorsun?
Sanmıyorum da köpeklerin.
Sanmıyor mu? Oğlum bir keresinde pas geçtiniz, gel bakalım dirse ya ne yapacak? Gel bir kere geldin pas geçtik dirse. İkincisini oturtturursa ne yapacak? Şu an hala da yağmur yağıyor. Vallahi kuşlar çok güzel hayvanlar. Ben bildiğim için geçen seneydi değil mi Lütfücan sattığımız? Geçen sene sattım.
O niye sel bastıydı? Onda da sel bastıydı.
He?
Onda da sel bastıydı.
He, onda da iyi yağmur vardı.
Evet sene.
Geçen sene değil, ondan önceki seneydi la.
Evet.
Evvelki seneydi.
Ben sene buraya gelme.
Evet doğru. Geçen sene değil, ondan önceki seneydi. Abi gene aldıydık.
Evet.
Yavruları verdiydi bu sefer anaçları Lütfücan götürdüydü.
Kaldı.
Anaçlı bu sefer anaçlarla beraber aldık.
Şeyle geldim. Öyle.
He, kırmızı kiloyla kar vardı. Kar, yağmur değil. Kar vardı.
Buradan geldiydik.
Reisler. Vallahi on numara kuşlar. Alan güle güle beslesin. Yani kuşlar kötü olsa şu ayağımın haline bakın. Şu halle gelmem buralara. Tövbe billah arabayı da vurmam. Ama kuşlar on numara kuşlar. Bilginiz olsun abi.
Hiçbir şeyle ha.
He?
Hayırlı olsun.
Abi aman kurban olayım. Köpeğe möpeğe dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Gören bize hırsızlık yapıyor sanar Lütfücan. Allah. Ömrümde hayatımda hiç
Burada bir yerde kamera var herhalde.
hırsız damgası yemedik çok şükür. Elhamdülillah. Öyle şeyimiz de olmaz da. Yanlış anlaşılmaya kurban gideriz de. Domdom kurşunuyla vururlar bizi vallahi. Çok oturan yok herhalde Lütfücan buralarda. Bura bahçe değil mi? Herkesin bahçesi. Bura bahçe.
Nereden olsun?
Yazın buralar.
Zaman kalmıyor yapmıyor.
He, yazın millet geliyor, kışın kimse kalmıyor. Arabanın lambasını, ışığını görür gibi oldum sanki şeyini, pırıltısını.
Pırıltı verdiğini gel.
Hay kurban olurum baba, Allah. İşin gücün rast gelsin. Yorulduk. Şu tahta köprü, şu tahta köprüye bir ışık tut la. Heh.
Köprüden geçti gelin diyor mu? Of. Ayakkabı, temiz ayakkabı var arkada, aldım baba. Onları koyalım. Hemen ayakkabını içeriği batırmayalım. Dur. Dostlar şöyle arabamıza çektik geldik buraya. Buradan da daha gideceğiz şu ışık yanan yere karşılara. Şu tarafa daha da öte. Allah'a emanet olun, bunlar pazartesi sizlerle olacak dostlar.